Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in yuridu en yahda'uke fe inne hasbekallah huvellezî eyyedeke binasrihi ve bil mu'minin ve ellefe beyne kulubihim لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. إن يكن منكم عشرون صابرون يغلبوا مئتين وإن يكن منكم مئة يغلبوا ألفا من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا فإن يكن منكم مئة صابرة يغلبوا مئتين وإن يكن منكم ألف يغلبوا ألفين بإذن الله والله مع الصابرين. ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض. تريدون عرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا واتقوا الله إن الله غفور رحيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli Kur'an dostları, kırık manalı, kelime manalı meal ve tefsir dersimizde sanal medresemiz Kuranı Anlıyorum kanalımızda yine beraberiz. Elhamdülillah. Bugünkü dersimiz Kur'an-ı Kerim'in yüz seksen dördüncü sayfası, Enfal suresinin altmış iki ila altmış dokuzuncu ayetleri. Yüce Rabbimiz bugünkü dersimizde müminlerin arasına sevgi ve muhabbet koyduğunu, eğer Allah'ın bu sevgiyi var etmesi olmasa yeryüzündeki her şey feda edilse bile bunun mümkün olamayacağını ifade buyuruyor. Müminleri savaşa teşvik ediyor ve Bedir Savaşı'ndaki esirlerle alakalı hükümleri Rabbimiz ifade buyuruyor, bizlere aktarıyor. Bugünkü beş kelimemizden birincisi işrune kelimesidir. İşrune yirmi demektir. İşrine şeklinde de gelebilir i'raba göre. İşrune veya işrine yirmi demektir. İkinci kelimemiz mi'eteyni kelimesidir. Mi'etün yüz demektir. Bunun tesniyesi mi'etani veya mi'eteyni gelir. Bu da i'raba göre değişir. Mi'etün yüz demek, mi'eteyni iki yüz demektir. Üçüncü kelimemiz elfün kelimesidir. Burada elfen gelmiştir. Bu da i'rapla alakalı mef'ul olduğu için. Elfün bin demektir. Az öncekine kıyas edecek olursak mi'e kelimesine elfani veya elfeyni iki bin demektir. Ama elfün bin demektir. Dördüncü kelimemiz el-ane kelimesidir. El-ane şimdi demektir. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde el-ane şeklinde gelir. Hatta meddi lazıma da tecvidde misal verilir. O zaman istifham olur. El-ane şimdi mi ey Firavun iman ettin mesela. O ayeti kerimede öyle geçiyor ama el-ane dediğimiz zaman, ki bu geride de geçmişti bu kelime, el-ane şimdi demektir. Ve son kelimemiz biiznillahi kalıp ifademizdir. Kelime değil, kalıp ifadesi. Biiznillah Türkçe'de de kullanırız. Allah'ın izniyle demektir. Dersimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir önceki dersin son ayetinde eğer müşrikler barış için sana bir meyil gösterir, böyle bir talepte bulunursa sen de bunu kabul et buyurmuştu. Şimdi de Rabbimiz buyuruyor ki ve in yuridu, eğer murad ederlerse, arzu ederlerse neyi? En yahda'u, hile yapmayı kime ke sana veya seni aldatmayı murad ederlerse. Yani barış istiyormuş gibi görünüp aslında bir tuzak kurmayı düşünürlerse böyle bir durum olabilir. Senin şüphelenmen de normaldir.
Şunu bilesin ki fe inne hasbeke, muhakkak sana yetecek olan Allahu Allah'tır. Allah sana yeter. Onlar sana barış teklif ettikleri zaman farklı niyetlerle seni aldatmak için yapmış olabilirler. Böyle bir endişe taşıman da normaldir Habibim. Ama bil ki onların planlarını en iyi bilen benim, konuşmalarını en iyi işiten benim. Ben sana yeterim. Ben sana onların haberlerini, her şeyini iletirim. Sen iyi niyetini bozma Habibim. Hüve o Allah, ellezî öyle Allah'tır ki eyyede destekledi. Kimi? Ke seni ne ile destekledi? Binasrihi, yardımıyla destekledi. Daha kimi destekledi? Ve bil müminine, müminleri destekledi. Buraya farklı mana da verebiliriz. Şöyle mana veriyoruz. Hüvellezî, o Allah öyle bir Allah'tır ki eyyedeke, seni teyit etti, destekledi. Binasrihi, yardımıyla destekledi. Daha neyle destekledi? Ve bil müminine, müminlerle destekledi. Herhalde fark anlaşılmıştır. Birinci mana şu şekilde. O Allah yardımıyla hem seni hem de müminleri destekleyendir. İkinci manaya göre o Allah hem yardımıyla hem de müminlerle seni destekleyendir. İki türlü mana vermek de mümkündür. Habibim, eğer onlar sana tuzak kurmak isterlerse, seni aldatmak gibi bir niyetleri olursa kafana takma. Sana Allah yeter. O seni ve müminleri yardımıyla destekledi veyahut da o seni hem yardımı hem de müminlerle destekledi diye böylece toparlamış olduk. Ve ellefe, Allah birleştirdi, bir araya getirdi, kaynaştırdı. Beyne kulubihim, o ensarın kalplerinin arasını veya muhacirlerin kalplerinin arasını birleştirdi, bir araya getirdi. Lev enfakte, eğer harcayacak olsaydın, neyi? Ma, o şeyi ki fil erdi, yeryüzünde, cemiyan tamamını. Eğer yeryüzünde bulunan şeylerin tamamını harcayacak olsaydın, niçin? Aralarını birleştirmek için, aralarını barıştırmak için ma ellefte, bir araya getiremezdin, kaynaştıramazdın, beyne kulubihim, kalplerinin arasını, velakinnallâhe, fakat Allah ellefe, kaynaştırdı, bir araya getirdi, beynehum, aralarını. İnnehu, muhakkak ki o Allah azizun, son derece güçlüdür, hakimun, yaptığı her işte hikmet sahibidir.
Allah müminlerin kalplerinin arasını birleştirdi, birbirine kaynaştırdı. Habibim, yeryüzünde bulunan her şeyi feda etseydin, harcasaydın onların kalplerini yine bir araya getiremezdin. Fakat Allah onların kalplerini birleştirdi. O Allah son derece güçlü, yaptığı her şeyde hikmet olandır. Medine'de Evs ve Hazreç kabileleri vardı. Bunlar devamlı savaşıyorlar. Özellikle oradaki Yahudiler bunları birbirine kışkırtarak devamlı savaş halindeler. Hiçbir zaman savaş durmamış. Devamlı katliamlar olmuş. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Allahü Teala kalplerini imanla beraber birleştirmiş. Mescitte omuz omuza vererek namaz kılmışlar. Savaşta omuz omuza vererek düşmana karşı mücadele etmişler. Allah buyuruyor ki bunu yapan benim. Evet, eğer siz de ailenizde güzel geçim içindeyseniz, akrabalarınızla güzel geçim içindeyseniz, bilin ki o sevgiyi koyan benim. Şükrünü eda edin. Eğer sevgi yoksa o sevgiyi koyacak da benim, bana yalvarın, benden isteyin, beni memnun edin, benim adamım olun, sizin de aranıza böyle sevgi koyarım buyurmuş oluyor bu ayeti kerimeyle Allahu Teala Hazretleri. Devam edelim. Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, hasbüke, sana yeten Allahu Allah'tır. Daha ve men o kimse ki itteba tabi oldu ke sana minel müminine müminlerden. Ey Resulüm, hiç endişe etmene gerek yok. Allahu Teala tekrar tekrar ifade buyuruyor. Ben sana yeterim ve sana tabi olan müminler de sana yeterler. Ya eyyühen nebiyyü, ey peygamber, harriz, teşvik et kimi el müminine müminleri alel qitali, savaş üzerine teşvik et ve benim adımı onlara de ki in yekün, eğer olursa minküm sizden işrune yirmi kişi, ama öyle yirmi kişi ki sabirune, sebatkar, savaş meydanından kaçmayan, direnen yirmi kişi olursa yaglibu, bu yirmi kişi galip gelirler, mi'eteyni, iki yüz kişiye galip gelirler. yirmi kişi, iki yüz kişi. Yani bir kişi on kişiye galip gelir. Ve in yekün, eğer olursa minküm sizden mi'etün yüz kişi olursa yaglibu, onlar da galip gelirler elfen bin kişiye, kimlerden? Minellezine keferu, kafirlerden. Bi ennehum, o kafirler kavmun bir kavimdir. Öyle kavim ki la yefkahune, bunu idrak edemeyecek seviyede akılsız adamlardır. Allah'ın yardımını onlar hesaba katamazlar ama ben sizi öyle desteklerim ki Siz yirmi kişi olsanız sizin on katınıza, yani iki yüz kişiye, diyelim yüz kişisiniz, yine on katınız bin kişiye galip gelirsiniz. Bununla alakalı e, farklı bir rivayet daha var İbn Abbas Hazretlerinden. Allahu Teala Hazretleri müminlere şunu emretmişti. Ey müminler, siz azsınız, zayıfsınız ama savaş meydanında sabırlı olacaksınız ve on kişiye karşı mücadele edeceksiniz emriydi. Daha sonra bu ayeti kerime bir sonraki, sonraki ayeti kerimeyle e, nesh ediliyor ve Allahu Teala bakın orada buyuruyor ki El-ane şimdi haffefe hafiflik yaptı. Allahu Allah anküm sizden hafiflik yaptı. Yani sizin yükünüzü azalttı. Ve alime ve bildi Allah. Neyi bildi? Enne fîküm sizin içinizde vardır. Zafen bir zaaf vardır. Ya Rabbi on kişiye karşı bir kişi diyorsun ama biz bunu nasıl yapacağız? Biz yapamayacağız dediğinizi Allah biliyor. O zaman fe in yekün eğer olursa minküm sizden mi'etün yüz kişi olursa, öyle yüz kişi ki sabiratün sabreden yüz kişi olursa yaglibu bu yüz kişi galip gelirler. Mi'eteyni iki yüze galip gelirler. Yani iki kata çıktı. yüz, iki yüz. Yani iki düşmana bir düşman. Allah baktı ki sizde bir korku var, içinizde bir zaaf var. Sizden bir hafiflik yaptı ve dedi ki siz sabredici olarak devam ederseniz mücadeleye iki kişiye mutlaka galip gelirsiniz. Ve in yekün eğer olursa minküm sizden elfün bin kişi olursa yalibu galip gelirler. Elfeyni iki bine galip gelirler. Ama bunu da siz kendinizden bilmeyin. Biiznillah. Allah'ın izniyle bu olur. Allah'ın izniyle olabilmesi için de sebatkar olmak lazım ve takva üzere olmak lazım olduğunu diğer ayetlerden de öğreniyoruz. Vallahu Allah ma'as sabirine sabreden yani direnenlerle beraberdir. İki ayet-i kerimeyi toparlayalım. Ey peygamber, müminleri savaşa teşvik et. Eğer onlardan sabırlı yirmi kişi olursa iki yüz kişiye galip gelirler. Eğer onlardan yine sabredici ifadesi tabi var o yukarıda, burada tekrar olmamış. yüz kişi olursa onlar da kafirlerden bin kişiye galip gelirler ki kafirler bunu anlamayacak seviyede adamlardır. Şimdi Allah sizin içinizdeki zaafı bildi ve size hafiflik yap. Eğer sizden sabredici yüz kişi olursa iki yüz kişiye galip gelirler. Eğer sizden bin kişi olursa Allah'ın izniyle iki bin kişiye galip gelir. Allah sabredenlerle beraberdir.
Şimdi bu ayeti kerime Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi ağlatan ayeti kerime hangi hadiseyi bizlere aktarıyor? Bedir Savaşı'nda yetmiş tane esir var. Bu esirlerin durumu ne olacak diye Peygamberimiz aleyhisselam istişare ediyor. Ve şavirhum fil emri, işlerinde o ashabında istişare et. Hazreti Ebubekir'e soruyor. Hazreti Ebubekir bazı akrabaları da var tabii içlerinde. Hatta Peygamberimizin amcası Abbas bile var. Bunlar var. Ne yapalım bunları? Öldürelim mi yoksa fidye karşılığında salıverelim mi? Hazreti Ebubekir diyor ki ya Resulallah, bunları öldürmenin bir faydası olmaz bize. Zaten zaaf içerisindeyiz. Müslümanlar zayıf durumdalar. Fidye alalım, hem bizim güçlenmemize vesile olsun diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh de bunu kabul etmiyor. Hazreti Ömer o. Diyor ki ya Resulallah, hayır, bunların kafasını keselim. Hatta akrabalar akrabalarının kafasını kessin diyor. Peygamberimiz aleyhisselam istişare neticesinde Hazreti Ebubekir'in fikriyle amel ediyor ve onları fidye karşılığında salıveriyor. Fidyesi olmayanlar da okuma yazma bilenler on kişiye okuma yazma okutuyor ve bunlar salıveriliyorlar. İşte bunun üzerine bu ayet-i kerime iniyor ve Rabbimiz buyuruyor ki مَا كَانَ olamaz linebiyyin hiçbir peygamber için ne olamaz? En yekûne olması, lehu onun için esra esirlerin olması mümkün değildir. Ne zamana kadar? Hatta yuthine güçleninceye kadar fil ardı yeryüzünde. Yeryüzünde güçleninceye kadar, yani o kafirlerin ileri gelenlerinin öldürülüp yeryüzünde Müslümanlar o peygamber güçleninceye kadar bir peygamberin esirleri olamaz. Yani onları öldürmeniz gerekirdi Allah buyuruyor. Türidüne siz istiyorsunuz, arada dünya, dünya metanı istiyorsunuz. Fidyeyi istiyorsunuz. Vallahu Allah yuridul ahirete, ahireti istiyor. Vallahu Allah azizun son derece güçlüdür. Hakimun son derece hikmet sahibidir. Levla kitabun eğer bir yazı olmasaydı minallahi Allah tarafından öyle yazı ki sebeka geçti. Allah'ın daha önceden belirlediği bir kanunu olmasaydı. O kanun ne? İçtihad eden kişi içtihadında hata ederse sevap kazanır. Böyle bir Allah'ın hükmü var. Eğer bu hükmü olmasaydı lemesse kesinlikle dokunacaktı. Kime küm size fîmâ ahaztum bu aldığınız fidyelerden dolayı azabun azap, öyle azap ki azimun büyük bir azap dokunacaktı. Evet.
Bu ayet-i kerime inince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Ebubekir çok ağladılar. Hazreti Ömer dedi, ya Resulallah niçin ağlıyorsunuz? Söyleyin biz de ağlayalım. Ey Ömer, eğer Allah bize azap indirecek olsaydı sen hariç herkes o azaba düçar olacaktı. Sen isabetliydin ama biz yanlış yaptık dedi. Evet, ayet-i kerimeler Peygamberimiz Aleyhisselam'ı da uyarıyor. Peygamberimiz Aleyhisselam da bunları bizlere aktarıyor. Hani diyorlar ya Kur'an Allah kelamı değildir. Ya Peygamber Aleyhisselam bunları niye söylesin ki? Kendi aleyhine olacak şeyleri niye aktarsın ki? Haşa. Zerre kadar şüphemiz yok. Bu tür şeylere de zaten hiç asla girmeyin bu tür tartışmalara. Yani kafanız sadece karışır, şeytan vesvese verir. Bununla zerre kadar şüphemiz yok. Okudukça da, anladıkça da imanımız artıyor elhamdülillah. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum imanen. Biz öyle müminleriz ki Allah'ın ayetleri okunduğu zaman elhamdülillah imanımız artıyor. Rabbim bu iman üzere sebat etmeyi hepimize nasip eylesin, ayaklarımızı kaydırmasın. Ayet-i kerimeleri toparlayalım. Bir peygamber yeryüzünde güçlenip yerleşinceye kadar esirlerinin olması mümkün değildir. Siz dünya metaını istiyorsunuz ama Allah ahireti istiyor. Allah aziz ve hakimdir. Allah'tan geçen bir yazı olmasaydı aldığınız bu fidyelerden dolayı size büyük bir azap dokunacaktı. Bu sefer sahabeler, oradaki müminler üzüldüler. Aldıkları fidyeyi yememe kararı aldılar. Hatta bu ganimetlerle alakalı da artık almasak mı yemesek mi dediler. Çok korktular, üzüldüler. Allah-u Teala ayet-i kerime indirdi ve buyurdu ki madem siz fidyeyi aldınız, ganimeti aldınız, fekülü yiyin mimma o şeylerden ki ganimtüm, ganimet olarak elde ettiğiniz şeylerden yiyin, halalen helal olarak, tayyiben bir de tertemiz olarak. Yani sizin aldığınız ganimetler, fidyeler size tertemiz, helaldir. Bunlardan yiyebilirsiniz diye Rabbimiz ifade buyurdu ve devamında vettegullâhe, Allah'a karşı gelmekten sakının, takva üzere yaşayın. İnnallâhe, muhakkak ki Allah gafurun, günahları, kusurları son derece bağışlayandır. Rahimun, son derece merhamet edendir. Siz bir hata yaptınız ama bu içtihadi hata olduğundan Allah merhametinden dolayı size azap indirmemiştir diye Rabbimiz ifade buyurdu. Evet, ganimet olarak elde ettiğiniz şeyleri helal olarak, tayyip olarak e, hepsini yiyebilirsiniz ama takva üzere olun. Allah gafurdur ve rahimdir diyerek bu sayfayı da, bu dersi de bitirmiş olduk. İnşallah önümüzdeki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.